Şahin Ağa nereye gitmiş? Bara mı gitmiş? Pavyona mı gitmiş Alpaslan? Niye?
Bugün CIA'cılarla buluşmuş.
Alpaslan. C I A.
Eyvallah.
Bunların dükkanı mı var, bunların bayisi mi var da gidip Alpaslan CIA'cılarla görüşüyor. Bir de üstüne senin adamların nerede olduğunu biliyor.
Mihmandarı kuvvetli İlyas'ım.
Kim olduğunu sormama gerek yok herhalde.
E herhalde. Özer yani.
Neye gitmiş, niye gitmiş? Bize söylemeden böyle bir şey yapmaz Alpaslan.
Alpaslan.
Diyen gitti.
Ben tahmin etmiştim zaten.
Nereden tahmin etmiştin beyim?
Esra'dan.
Anlamadım.
Bu Ünal'ın yanında konuşmuşlar CIA'cılar hakkında. Esra da oradayken.
Kadınların yanında. Cia, Mia. Ne günlere kaldık ya.
Kadınlar olmasa hiçbir şeyden haber alacağımız yok Şahin Ağa.